Öğrenciler için mezun olduktan sonraki iş hayatlarında hazırlayacağı CV'ler ve iş görüşmeleri esnasında katılacakları mülakatlar oldukça önem arz ediyor.
Üniversite hayatımızdan sonra iş görüşmelerimizde bizleri yansıtacak olan CV'miz ve bu iş görüşmelerinde yaşanacak olan mülakatlar. Kızılay Topluluğu da bu iki önemli konuyu ele alarak Süleyman Demirel Üniversitesi öğrencileri için İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi B konferans salonunda İşkur aracılığıyla İş Kulübü eğitimi düzenledi.
İş kulübü eğitimini veren İşkur danışmanları ile eğitime katılan topluluk üyeleri duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaştı.
Etkinliklerimizde iş arama kanalları, CV hazırlama teknikleri ve mülakat teknikleriyle ilgili öğrencilerimizle birlikte bilgi paylaşımında bulunuyoruz. Umarım bu etkinliğimiz de güzel geçer.
Yine bir etkinlikte genç arkadaşlarımızla birlikteyiz. Onlar da özgeçmiş hazırlama, iş gücü piyasasında nasıl iş bulunur, sonrasında mülakat teknikleri hakkında bilgi vereceğiz.
Arkadaşlarımıza özgeçmiş nasıl hazırlanır, mülakat teknikleri konusunda nasıl bir yol izlenir onları öğrendik. İnşallah iş hayatlarında bu konuda bir öncü bir eğitim oldu. İşkur ve Genç Kızlar Topluluğu olarak da teşekkür ediyoruz gönüllülerimize.
Çok memnun oldum gerçekten. CV hazırlamamda işe yarayacağını düşünüyorum ileride mesleğim açısından falan. Onun dışında yani iyi, işime yaradı.
İşkur tarafından CV hazırlama eğitimine katıldım. Bunun çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Umarım üyelerimize faydalı bir konferans olmuştur ve arkadaşlarımız iş hayatında bir nebze de olsa bu konferansın faydasını görmüş olur.
Düzenlenen eğitimden memnun kalan öğrenciler iş dünyasına dair önemli bilgileri edindikleri konferansın iş görüşmelerinde faydalı olacağını dile getirdiler.